You look lonely. I can fix that.
Bu adam aynı ben dediğini duyar gibiyim. Bu konuda yalnız olmayabilirsin. Yalnızlık insan deneyiminin evrensel bir parçası. Herkes hayatının belirli bir döneminde yalnızlık hissiyle karşılaşır. İlişkiler kurmak, bağlantılar kurmak ve birlikte vakit geçirmek yaşamın anlamını ve güzelliğini arttıran unsurlardır. Ancak bazen hayat bizi yalnızlığa itebilir. Fakat yalnızlık fiziksel olarak yalnız olmak anlamına da gelmeyebilir. Kalabalık bir ortamda, sevdiklerinin yanında bile hissedebilirsin. Yalnızlık iç dünyamızdaki bir kopukluğun ifadesidir. Kendimizi yalnız hissettiğimizde çevremizdeki insanlardan uzaklaşır ve düşüncelerimizde kayboluruz. Bu izole hissi zamanla duygusal ve zihinsel sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Bazen bir ilişkinin sona ermesi, bir yakınımızın kaybı veya aile bağlarındaki çatışmalar gibi dış etkenler yalnızlık hissini tetikleyebilir. Ancak en zorlu yalnızlık türü ise kendimizle olan içsel bağlantımızın kopmasıdır. Kendimize yabancılaştığımızda iç dünyamızdaki huzur ve denge kaybolur. Ardından kendi düşüncelerimizin esiri olabiliriz. Bu anlamda filmlerdeki yalnız karakterler izleyiciyi derinden etkileyen ve büyüleyen figürlerdir. Birçok filmde yalnız karakterlerin hikayeleri izleyicilere empati kurma ve kendilerini tanıma fırsatı sunar. Bu karakterler genellikle toplumdan veya çevrelerinden dışlanmış, bağlantı kurma zorluğu çeken veya içsel çatışmalar yaşayan insanlardır. Yalnızlık onların hayatlarına derin bir etki yapar ve izleyiciye insan varoluşunun karmaşıklığı hakkında derinlemesine düşündüren anlamlar sunar. Bu karakterlerin yüzlerindeki ifadeler sessizlikte gizlenen karmaşık duyguları ifade eder ve izleyiciyi kendi derin duygusal yolculuklarına çağırır. Bazıları büyük bir dramatik etki yaratırken diğerleri daha sakin ve içsel bir yolculuğu resmeder. Bu gibi filmlerdeki yalnız karakterler toplumun dışında hisseden ve normalleşme çabasıyla mücadele eden insanları temsil eder. İzleyiciye modern yaşamın yalnızlık tuzağında kaybolma tehlikesini hatırlatır. Blade Runner iki bin kırk dokuz, Taxi Driver, American Psycho ve Drive gibi önemli filmler baş karakterlerinin yalnızlık deneyimlerini çarpıcı bir şekilde yansıtır. Bu filmlerdeki karakterlerin yalnızlık deneyimleri farklı yönleriyle yansıtılırken ortak bir tema ortaya çıkar. Modern yaşamın getirdiği izolasyon, yabancılaşma ve içsel çatışmalarla mücadele. Yalnızlık bu karakterlerin kimlik arayışları, insanlıkla ilişkileri ve içsel dünyalarında yaşadıkları çatışmalar üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Sinema bu karakterlerin yalnızlık deneyimlerini ele alarak izleyicilere insan doğasının derinliklerindeki yalnızlık ve yabancılaşma duygularını anlama ve sorgulama fırsatı sunar. Sinematik unsurlarla desteklenen yalnızlık temalı filmler, karakterlerin içsel çatışmalarını, izolasyonlarını ve yalnızlıkla olan ilişkilerini İzleyiciye aktararak izleyicilerin derin bir düşünce provokasyonuna girmelerini sağlar. Böylelikle insan deneyiminin farklı yönlerini anlama fırsatı buluruz. Bu filmler izleyicilerin kendi yaşamlarında benzer hisler yaşadığını hatırlatır ve bu nedenle bu karakterlere kendimizi yakın buluruz. Karakterlerin yaşadığı yalnızlık bizim kendi yalnızlık deneyimlerimize ayna tutar. Kısacası bu adam aynı ben.
Oh, you don't even smile.